Herkese merhabalar. Bugün yazma işlemine başlıyoruz. Bu da Nihavend makamının transpozeleri nasıl olur? Makam nasıl oluşmuştur? En azından sesler arasındaki <clears throat> mesafeler kaç komadır? Bununla ilgili bir bakalım beraber. Nedir, ne değildir, ne yapabiliriz? Artık tahta başına geçtik. Birazcık en azından arada böyle birkaç ders videosu da atalım. Faydalanmak isteyen arkadaşlarımız olabilir aramızda. Onlara da en azından bir faydamız belki dokunur. Şimdi Nihavend makamı ile ilgili bir normal ana dizimizi bir yazalım. Dizide ne vardı? Şimdi yerinden yazıyoruz arkadaşlar. Sol anahtarımızı çizmiş olalım. Yerinden nedir bizim karar sesimiz? Sol notası. Yani rast perdesi üzerinden bir sol. Normal yazıyorum. <clears throat> Galiba görünüyor. Az önce ben bir küçük bir deneme yaptım. Görünüyor oradaki mesafeden diye düşünüyorum. Umarım siz de anlıyorsunuzdur. Şimdi bizim Si'mizde bir bemolümüz var. Tam Si çizgimize koyduk. Bir de burada Mi notamızda bir bemolümüz var. Şimdi yerinden, unutmayın. Yani yerinden çalıyoruz şu anda yazdığımızı. Bu da nedir? Çalgı sesi. Bu çalgı sesi arkadaşlar, unutmayalım. Şimdi bunun arasındaki mesafelere bir bakalım. Nedir, ne değildir, <clears throat> nasıl oluşmuş makam, en azından bunu bir görelim. Şimdi biliyorsunuz Türk müziğinde tam sesler 9 koma. Bizde bir mi ile fa, si ile do seslerimiz yarım. Bunların arasındaki mesafeler de 4 koma. Diğer bütün sesler 9 koma. Tam aralıklı olanlar, tam ses olanlar. Şimdi o zaman sol ile la arasındaki mesafemiz bizim 9 koma, doğru mudur? Komayı yazmayayım, 9 olarak gideyim. Yoksa karışacak birazdan. Şimdi normalde la ile si arası da bizim için 9 komalık bir <clears throat> mesafe yapıyor. Doğru mu? Oradaki bizim bir la ile si, la ile si notası tam sesi olduğu için 9 koma yapıyor. Ama biz buraya bir 5 komalık bemol koyduk. Bu komanın, bu bemolün karşılığındaki koma sayısı 5. 9'du. Si la'ya yaklaştı. Buradaki mesafe kaldı 4.
4 koma kaldı. Şimdi normalde si ile do arasında ne dedim ben? 4 koma. Yarım ses olduğu için. 5 koma la'ya yaklaştı. Mesafe açıldı. Burası 9 koma oldu. Do ile re arası zaten tam sesli 9 koma oldu. Aynı şey burada da geçerli. 5 komalık mi'de re'ye yaklaşma var. Burası 4 koma oldu. Mi ile fa arasını söylemiştik en başta 4 koma olduğunu. 5 bu tarafa gitti. Mesafe açıldı. Burası 9 koma oldu. Fa ile sol arası da 4 koma oldu. Şimdi biz aslında buradaki şifreleri, daha doğrusu koma mesafelerini kendimiz herhangi bir karar sesinden başlayarak bunu kurabiliriz. Şimdi buradaki olay şu yalnız. Şimdi bu yazımdaki olay şu. Şimdi sol sesinden Nihavent'in şimdi bir beşli ve dörtlü incelemesi yapalım. Şimdi sol üzerinde baktığımızda burada neyimiz var bizim? Bir buselik beşlisi var. Nihavent makamını anlattığım eski videolarda bir tanesinde makamı ilk anlattığım video, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Ne demiştik? Nihavent makamı zaten buselik makamının şeddidir. Yani göçürülmüş halidir. Buselik makamı la üzerinden kurulur. Nihavent makamı da bir ses aşağıya sol üzerinden kurulan bir makamdır. Şimdi solden başlayarak re notasına bir buselik beşlisi var. Re'den başlayarak da burada bir Kürdi dörtlüsü var. Re, mi bemol, fa, sol yaptığımız zaman burada bir Kürdi dörtlüsü var. Burada da bir buselik beşlisi var. Re notası makamın güçlü sesi. Güçlü olarak adlandırılan sesi, güçlü notası. Sol sesi bizim karar perdemiz zaten. Karar sesimiz, ana sesimiz. Burada yedenimiz, yeden ses dediğimiz ses bizim fa diyez. Yani bu da yeden sesimiz. Şimdi bu makamda, yani Nihavent makamında Buselik beşlisi üzerine Kürdi dörtlüsü ya da Buselik beşlisi üzerine Hicaz dörtlüsü kurulmasıyla makam oluşur deriz genelde. Şimdi buradaki Kürdi dörtlüsü tamam. Hicaz devreye girdiğinde nasıl olacak, nedir ne değildir? Ben şu şifreleri, bu şifreye dokunmuyorum. Yani Nihavent makamının temelinde Kürdi dörtlüsüyle oluşurken şifremiz bu şekilde kurulmuş oluyor.
Şimdi Nihavend makamıyla ilgili dediğim gibi Buselik beşlisi, Kürdi dörtlüsü, buraya şimdi Hicaz'ı ekleyeceğiz. Hicaz eklememiz için şu olması lazım. Re, şimdi burası mi'miz bizim kaç komaydı? 5 komaydı. Bizde bir de Türk müziğinde şöyle bir notamız var. Yani burada diyor ki 5 koma bemolden bir tanesini at, 4 koma kalsın. Şu işaret yani. Buraya da fa'mıza şu diyezi getirdiğimiz zaman, fa'mıza bu diyezi getirdiğimiz zaman burası re üzerinden re, mi bemol, fa diyez, sol. Tabi buradaki mi bemolümüz bizim 4 koma. Hani Hicaz çalarken diyorum ya işte dudakla koma vermemiz lazım, dudakla koma vermemiz lazım. Şimdi buradaki perde ve normalde mavi olan düşünün. 4 koma değil 5 koma bemolü perde üzerinde basıyoruz. Normalde klarneti aldık. Üflerken işte si bemolü basarken normal si bemol basıyoruz. Mi bemolü basarken normal mi bemol basıyoruz. Hicaz'a geldiğim zaman diyorum ki ama re üzerinden Hicaz yapacağımız zaman mi'ye buradan, yani normal mi natürel üzerinden ana sesten koma vererek bemolleştirin. Mi'ye koma vererek bemolleştirin. Ya da diyorum ki mesela mi bemolle birlikte yandaki aynı andaki mi bemol perdesine basarak dudağı da birazcık ona göre gevşeterek ya da ona göre ayarlayarak ondan sonra Hicaz, yani re üzerinden Hicaz'daki mi komasına ulaşabiliriz diyorum. Şimdi buradaki şifreleri umarım anlatabilmişimdir. Dedim ki tekrardan anlatıyorum. La, sol la arası, özür dilerim. Sol la arası 9, la si bemol 9'du 4 oldu. 5 komadan dolayı si bemol do 4'tü 9 oldu. Do re 9, re mi 4 oldu. Kırmızıdan bahsetmiyorum, çizgi. Onu yani Hicaz gibi değil, Kürdi olarak konuşuyorum tekrardan. Mi bemol fa 9 oldu, fa sol de 4 oldu. Sonra dedim ki buraya geldiğim zaman buradaki Hicaz'la ilgili durum bizim mi üzerindeki bemolümüzü bir 5 koma olan bemolü 4'e indiririz. Fa'mızı da gelip diyezi koyarsak burası re üzerinden re, mi bemol, fa diyez ve sol notası ile birlikte bir Hicaz dörtlüsü olmuş olur dedik. Şimdi bunu ben bir siliyorum. Tekrardan yazacağım. Yazdıktan sonra birkaç şeye bakacağız. Nedir ne değildir. Bazı şeylere bakacağız. Ufaktan silgiyi de buradan buldum. Tamam. Şimdi <clears throat> yerinden olarak adlandırdığımız Nihavend makamıyla tekrardan dizisini yazacağım.
Diziyi yazdıktan sonra şimdi makamlarda biliyorsunuz ilerleyen evrelerde taksimlerle ilgili yine elimden geldiği kadar kendim de yapabildiğim kadar kendi yeteneğimle çerçevesinde öyle söyleyeyim. Şeyle ilgili, taksimle ilgili de bazı bilgiler vermeye çalışacağım. Şimdi tekrardan yazayım. Az önce yaptık da zaten. Sol dedik, la dedik, si bemol, do dedim, re dedim, mi bemol demiştim, fa demiştim ve sol demiştim. Sonra da dedik ki temel makamın kurulmasında şurada bir Buselik beşlisi var dedim. Şurada bir Kürdi dörtlüsü var dedik. Bunu yazdık. Tamam. Şimdi baktığımız zaman birkaç hemen küçük bir şey söyleyeceğim. Onu adlandırmak istedim. Şimdi şu la üzerinden küçük bir asma karar yapılabilir mesela. Burada şuna baktığımız zaman burada la, si bemol, do, re dediğimiz zaman burada yerinden Kürdi makamının dörtlüsünü bulursunuz. La, si bemol, do, re. Burada bir Kürdi dörtlüsü bulursunuz yerinden. Çünkü bugün <clears throat> Kürdi makamı ile ilgili bir anlatım videosu izlerseniz temel makamda, yani makamın ana sesinde, çalgı sesinde yerinden zaten la sesiyle başlar. Sonra buradaki si bemol üzerinden bir küçük bir asma karar yapılacak olursa, küçük bir dizi yapılacak olursa si bemol, do, re, mi bemol, fa'da da bir çargah, burada da bir çargah beşlisi bulursunuz. Şimdi tabii çargah da bir makam bu arada biliyorsunuz. Ama hangi perde üzerinden? Çargah beşlisi derken si bemol perdesine, yani Kürdi perdesine göçürülmüş haldeki bir çargah beşlisi. Normalde çargah notası biliyorsunuz do notası zaten. Biz sadece si bemolü transpoze yapmış gibi, si bemolü göçürmüş gibi konuşuyoruz çargah beşlisi olarak. Şimdi burada aslında bir makamın, herhangi bir makamın, bu bütün makamlar için geçerli olur. İçerisinde birden fazla aslında bir beşli, bir dörtlü bulabiliriz. Burası da bu arada ne dedim? Yerinden Kürdi dörtlüsü dedim. Bir sürü bulabiliriz. Yani Hiçbir şey yapmadan bu çargah beşlisini ya da yerinden Kürdi dörtlüsünü görmeden de aklımızda sol, la, si bemol, do, re dediğimizde bir buselik beşlisi, re, mi bemol, fa, sol dediğimde Kürdi dörtlüsü, mi bemole bir koma attım, fa'ya diyez koydum, Hicaz dörtlüsü. Sonra baktım ki daha ne yapılabilir mesela ya da neler var bu dizinin içinde diye düşündüğümde la, si bemol, do, re bir Kürdi dörtlüsü, si bemol, do, re, mi bemol, fa dersem bir çargah beşlisi olabilir. Mesela makamın ilerleyen evrelerinde taksim boyutuna geldiğimiz zaman biliyorsunuz yerinden yaparken güçlü üzerinden genelde uşşak yaparız. O zaman da nasıl oluyor? İşte şuradaki bizim mi'miz buradaki bemolden kurtuluyor. Bu sefer hangi bemole dönüyor? Şu bemole dönüyor. Normalde bu nedir? Bir koma <clears throat> biliyorsunuz. Anlatıyorum, uşşak makamı olsun, Hüseyin'i makamı olsun ya da Bayati makamında da söylemiştim. Burada bir koma mesela. İşte re, mi, fa, sol yaptığımız zaman da burada da bu sefer ne oluyor? Re üzerinden, yani neva perdesi üzerinden bu sefer bir uşşak dörtlüsü oluşmuş oluyor. Şimdi makamları incelerken aslında bu şekilde inceleyebilirsek, kitaplardan da ya da bu şekilde takip edebilirsek sizler için bence daha sağlıklı ve daha doğru olur. Şimdi bunun <clears throat> üzerine mesela biz bence bir tane deneyelim, bir tane bir en azından transpoze deneyelim ve ondan sonra makamla ilgili şifrelendirmesini yapmaya çalışalım. Bu şifrelendirmeyi yaptıktan sonra da ödevlerden bir tanesi, yani sizin için ödev, diğer transpozeler olsun. İşte bir ses deneyin mesela, bir ses kurun, ne bileyim beş ses kurun, ne bileyim başka işte olur, 1,5 ses olur, yani her şey olur, her tondan Nihavent'in dizisini bulabilirsiniz. Kendiniz bunu teorik olarak yazabilirsiniz. Ben şimdi <clears throat> hangi karardan yazacağım? Koro sesi dediğimiz, Türk müziğinde biliyorsunuz bir ses erkek sesidir, dört ses koro sesidir, beş ses kadın sesi olarak adlandırılır. Şimdi şöyle söyleyeyim. Nihavent makamında dört ses dediğimizde bu bir koro sesi, karma koro sesinden bahsediyorum. Ve bu bizde hangi karara denk gelir? Re kararına denk gelir. Şimdi ben bunu şuradan aldım. Re, normal yazıyorum. Mi önce, fa, sol, la, si, do ve re. Şimdi burada bizim Re üzerinde bu var. Şimdi bir bakalım şifre oluyor mu olmuyor mu? Bunu bir görelim en azından. Bir bakalım. Yani si bemolü ben oraya yazdım ama oraya yazdıktan sonra şifre olmuş olacak mı? Şimdi re mi arası neydi? 9. Mi fa arası yarımdı 4. Fa sol arası 9. Sol la arası 9. Buradan 5 buraya geldi, 4'e düştü. 9'du çünkü. Burası zaten yarımdı, 4 komaydı, 5 kaydık, 9 olduk. Do re arası zaten 9. Şifre doğru muydu? Doğru, bu şekildeydi. 9'umuz var. 4'ümüz 9, 9, 4, 9, 9. Yani aslında ilk baktığımız zaman buna biz Batı müziğindeki minör diziyle sanki aynı gibi geliyor. Neden? İşte tam yarım, tam tam yarım, tam tam gibi kullanılıyor. Ama tabii bizim seslerimizde başka, yani makamımızda, daha doğrusu makamlarımızda biliyorsunuz koma sesler işte farklı makamlar üretiyor. Yani az önceki Hicaz, az önceki işte Uşak dediğimiz yerde işte Batı'da öyle bir şey bulamayız. Bizim <clears throat> yani Batı'da sadece diyezler, bemoller var. Bizde bir ses 9'a bölünür. Batı'da 2'ye bölünür, bizde 9'a bölünür. O yüzden Türk müziğimiz daha farklı tabii. Şimdi burada bizim transpoze olarak baktığımızda R karar transpozemiz şimdi bu. Buraya baktığımızda nasıl bir ortaya sonuç çıkıyor? İşte re, mi, fa, sol, la dediğimizde işte Buselik beşlisi vardı ya az önce, o buraya geldi. Tamam, çok güzel. Burası az önceki Buselik beşlisi. Şimdi bu bizim bu sefer neyimiz oldu? Güçlü sesimiz oldu. Re üzerinden baktığımız zaman. Re, özür dilerim. La, si bemol, do, re nedir? İşte yerinden az önce baktığımız vardı ya, yerinden Kürdi dörtlüsü oldu. Şimdi bunu Hicaz yapmamız için hop buraya bir koma attık. Yani kanunu düşünün. Kanunda mandallar var. Adam tam bemol yaparken 5 tane mandala attı. Orayı Hicaz yaparken mandalın birini kaldırdı, tizleştirdi. 4 koma yaptı. Buraya da bir do diyez perdesi koydu. Bu sefer ne oldu burası? Yerinden, burası yerinden Hicaz oldu. Si bemol, do diyez gelerek. Şimdi <clears throat> baktığımız zaman burası Kürdi dörtlüsüydü. Komalar geldi, diyezler geldi. Ne oldu?
Az önce dediğimiz Hicaz dörtlüsü oluşmuş oldu. Şimdi bu şekilde transpozeler yapılabilir. Bu transpozeleri yaparken tabii bu matematiksel hesabı lütfen dikkat etmeye çalışın. Bunu yaptıktan sonra klarnetinizi alın ve bir çalın bakalım. Nedir, ne değildir, nasıl oluyor? Şimdi yerinden nihavent tamam, eyvallah öğrendik. Diğerlerini siz kendiniz yazdıktan sonra çaldığınızda nihavent gibi duyuyor musunuz? Baktınız kafanız karıştı, iyi bildiğiniz bir nihavent parçayı hemen çalmaya çalışın. Ne bileyim, en basitlerinden bir tanesi yıldızların altında. Hemen yıldızların altında bir çalmaya çalışın. Ondan sonra baktığınız bir gariplik var, tekrardan kağıdı kalemi alın, tekrar yazın, tekrar çalın. Bu birazcık böyle olur. Tabii bu işin aslında teorik olarak da ileri seviyelerde bilgiye sahip olmak için ya da teorik bilgiye sahip olmak isteyen arkadaşlar için söylediğim bir durum. Yoksa klarnetle ilgili şarkıyı çalmaksa sadece amaç, o zaman yazın tam yarım, tam tam yarım, tam tam yazarsınız hemen 2 dakikada. Ondan sonra transpozeleri yaparsınız, geçersiniz. Ama burada başka şeyler var. Yani mesela şimdi buradaki biz şu kırmızıları silelim. Bunu görmediğimiz zaman mesela fa üzerinden değil mi? Böyle baktığımızda burada fa üzerinden hemen o çargahı görebiliyoruz. Ondan sonra buradaki si bemolümüzü tam bir bemol değil de, yani 5 koma bemol değil de 1 koma bemol tam segah perdesi yaparsak yerinden uşağa dönüyor filan. Yani bunlar işte taksimlerde dedim ya, taksimlerde ya da ne bileyim ileride belki aranızda bu işle ilgili birilerine yardım edecek, belki birilerine ders verecek arkadaşlar da olacak. En azından belli başlı bazı şeyleri bilmemiz bizim için çok çok sağlıklı olur diye düşünüyorum. Şimdi durum bu. Başka var mı söylemem gereken bir şey? Başka şu an için yok. Yine aklıma takılan bir şey olursa yine dediğim gibi aklıma gelirse mesela açarız hemen kameramızı alırız karşımıza tahtayı. Yine yazmaya çizmeye başlarız. Şimdi bu Nihavend makamıyla ilgili olan bir makam nasıl oluşmuş? Aralarında, sesler arasında kaçar koma varmış? Ondan sonra makamın içerisinde hangi en azından dörtlü beşlilerle ilgili bir çalışma yapılabiliyormuş? Bunlarla ilgili bildiğim kadarıyla, aklıma geldiği kadarıyla en azından bir anlatım olmuş oldu. Kabaca bir anlatım oldu. Bunu Teorik olarak da dediğim gibi kendiniz yazabilirsiniz. Çok faydasını görürsünüz. Daha sonra size bir tavsiye. Yerinden bir ses, 4 ses ve 5 sesi çok iyi çalın. Her makamda yerinden 1, 4, 5 transpoz olarak, yani her makamın 4 tonunu olabildiğince iyi şekilde çalmaya çalışın dizisi de. Onlar çok önemli. Daha sonra ilave yapabilirsiniz. İşte 1,5 sesler, ne bileyim işte 6 sesler, 7 sesler, hangileri güzel geliyorsa kulağınıza onları da tekrardan yapabilirsiniz. Bugünlük böyle bir video olsun. Klarneti hiç devreye sokmadık. Sadece yazı olarak yaptık. Ders videosu isteyen arkadaşlar vardı. Bence fena değil, fena olmadı. Faydası da olur diye düşünüyorum. Bundan sonrasıyla ilgili Kürdi'ye bakarız. Yine aynı mantıkta tahtada anlatırım onu da. Kürdi'ye bakarız, daha sonra Hicaz'a bakarız, Uşaklara bakarız, Hüseyinli'ye bakarız filan derken yine bu mantıkta bir 5-6 ders videosu daha gelmiş olur. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumda ya da aklınıza takılan bir şey olursa WhatsApp'tan, kendi telefon numaram var zaten, verdim diğer videolarda, ya da Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Benim için daha keyifli oldu, onu söyleyeyim. Yani çalmaktan daha keyifli oldu burada anlatmak. Çünkü yalan değil, içim daha rahat bir şekilde işin temeline inerek bir ders işlediğimizden dolayı benim için daha vicdanlı bir ders oldu. Ama diğerlerinde sizlerin isteğinizi karşılamaya çalışıyorum biliyorsunuz. Onları da karşılayınca siz bana güzel mesajlar attığınız zaman ben de çok mutlu oluyorum. O da ayrı bir şey. Evet, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi ki varsınız. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yarın da yeni videolar gelir zaten. Bugünlük herhalde bununla kapatırız gibi geliyor. Ama belli olmaz. Yine bir ders arasında ya da gelmeyen bir öğrencim olursa o zaman da yeni bir video çekmiş olurum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi ki varsınız. Eyvallah.